Zıplıyor, sesi geliyor.
Evet, evet.
Aa. Herkese selamlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Yavuz Selim. Bugün sizlerle beraber P U B G Mobile'de güzel, eğlenceli, bol killi bir oyun çıkarmaya çalışacağız. Kanala abone değilseniz abone olmayı, videoları beğeniyorsanız like atmayı unutmayın. Destekleriniz için şimdiden hepinize teşekkürler. İyi seyirler. Oyunu kazanırsak giriş yapacağım artık.
Evet.
Yeter, yoruldum giriş yapmaktan. <laughs> Bunaltı geldi.
<laughs>
Vallahi ya.
Onu kaydetsene sen ya. Otomatik yapsın.
Bence mantıklı. Bence de mantıklı.
Bizim yanlış değilsem. Yok, bu bizim değil.
Değil değil.
Değil.
Atladı. Artık yok mu?
Ne yapar? Artık yok. Ne yapar? Dur bari, lan hiçbir şey almamış adam, direkt çıkmış. Koş Yavuz koş. Hadi bir M dört yüz on altı ver bakayım. Hadi lan. E bir şey vermedi. Allah'ım, dışarıda ses var. Bir daha ses var. Koştum. Geçeceksin o işi. Bir ses daha var. Bir ses daha var abi, dikkat et. Bu M P'yi aldım. Bir üst kattan geliyor.
Nasıl çıktı abi bunlar hemen oraya ya?
Benim olduğum yerde. Allah! Ölüyorduk lan. Escobar. Bize mi göz koydun be? Git başkasıyla uğraş biraz. Hadi hadi hadi. Canım gitti. Lan Cüneyt abi adam sandım. <laughs>
Bak bir küfür ederim sana var ya. Nefes alamazsın ha.
Dedim kim geçiyor? Şurada aracımız var.
Ersin.
Bunu atayım. Bunu atayım. Bunlar nasıl geldi yine biz görmedik ya. Oyun renderlamıyor abi, biliyor musun? Var mı başkası?
Evet evet evet. Bazen aradığın şeyi de bulamıyorsun.
Aynen. Bende az önce M dört yüz on altı gösteriyor geçtiğim yerden. Ama giriyorum kimse yok. A, şey yok, silah milah yok.
Vay canına.
Silah yok yerde.
Abi burayı aldık. Gel Sukulu terk edelim. Bakalım başka ne çıkacak.
Çıkıyor muyuz?
Yavaştan çıkalım buradan. Herhalde bir şey çıkmayacak bize. Aha Rozhok. Allah'ım koşuyorum.
Hop yukarıda var.
Lan çıkış nerede?
Rozhok.
Çıkışı bulamadım. Şuradaki arabayı alsak ölür müyüz diye tereddüt ediyorum ama koşarak mı gidelim? Gel koşarak gidelim abi. Koş. Ten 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 ten.
Oh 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 oh.
<laughs>
Bölüme kafa atıyoruz ha.
Bak abi onların kulaklarının dibine ineceksin. Çat çat iki tane mi sıkacaksın? Patates sıçarlar patates.
Ya sabah beri abi oyunda araba çıkmıyor ya. Sadece koşuyorum. Deli divane koşuyorum ya. Oha. Lan geldim, öldürmeyin birbirinizi.
Yakınlaşıyor ses.
Aynen. Lan öldürmeyin, geldim.
Solunda, hafif sollu.
Aha gördüm adamı. Biri knockout G G oldu. Gördüm şurada.
Marked an open door.
Marked open door. Öyle bir şey dedi yani, tam anlamamakla beraber. Öyle bir şey olduğuna kanaat getirdim. Biri altımızda bir yerde olması lazım. Şurada. Hadi be.
Evet şurada dönüyor galiba.
Aynen. Bir açığa çıksa. Ee, Okuldan ses geliyor bu sefer de.
Şimdi Sukul'dan ses geliyor.
Allah cezanı vermesin. Keşke sıkmasaydım bari. Nerede abi, görebiliyor musun?
Her şeyi görüyorum ben Faruk, her şeyi. Hiç merak etme sen.
İşaret attığım pencerede.
Senin işaret gelmedi
Marked a
İkinci
bana.
location.
pencerede, yerde.
Allah Allah. Neyse ben göremedim.
Orada eğilip kalkıyor bak.
Senin işaret bende çok farklı bir yerde. Nerede ya? Göremedim. Bir daha işaret atsan abi bakayım. Ben göremedim ya. Hah gördüm.
Şimdi, şimdi çatıya çıkacağım. Şimdi atıyorum.
Tamam şuradaydı.
Gördün mü?
Gördüm. Şu evde.
Marked a location.
Şu pencereden bakacak. Keskini yoksa aldım onu. Dur beni görmesin. O Cüneyt abiyle fightlasın. Toroslar nereye gitti ya? Şöyle bir açığa çıksam. Çık açığa.
Yukarıda da var galiba ya.
Tam şurada biri var abi.
Marked a location.
Tamam.
Yer değiştirdi herhalde.
Hadi be. Hadi be. Ya.
Çatıda bir tane kalkan var. Orada mı?
Ha orada bir tane de altta vardı kırmızılı, onu bulamadım. Kayboldu ya. Alsaydım kili iyiydi. Sık kalkanı abi, illa kalkan kırılacak ya. Aha.
Aa!
Marked a location.
Oha.
Solda aşağıda da var. Solda aşağıda. Ah, öldürdü onu.
Dur abi sana gelmeye çalışacağım. Sen yerini açık etme. Ya keşke M dört yüz on altı olsaydı daha seri sıkıyordu.
Oo, sen evet sen çok yukarıdasın.
Yok yok yetişirim. O sana sıkmazsa ben yetişirim.
Onlar buradan net güzel gözüküyor onlar buradan. Sen yukarıda kaldın.
Ha.
Geliyorlar mı acaba?
Yok gelmiyorlardı en son. Atlamadılarsa. Oy nasıl sıkıyor be?
Yok yok sana, sana bakıyor. Sana bakıyor.
Gördün mü?
Abi onda tabanca gözüküyor ha.
Tabancayla bana böyle tek atamaz abi ya. Tek kurşuna
Attı bana. Bak. Bak. Ah, öldürdü onu. Tekli atıyor. Tek.
baydım abi. Abi dayan.
Awesome.
Dayan geldim. Bize tabanca mabanca keskin hiçbir şey fark etmez abi.
Bitti.
Arada iki tane kill kaçırdım biliyor musun? Onlara şu an üzülüyorum. Yettim abi sana yettim. Hayatta ölmezsin.
Evet evet tam yanındaydı.
Oy. Nereye gidiyorsun abi? Dur. Of.
Bilmem. Kendi kendine otomatik yapıyor şu an.
Ana. Dur abi öleceğim. Heh.
Allah Allah niye böyle oldu?
Bilmiyorum ki. Ya iki tane kill çöp oldu ya. Bebe çaldı killimi.
Ağlama lan.
Neyse ya. Abi şunu vereyim sana, başka hiçbir şeyim yok.
Fakirler.
Haydi bakalım ya. Tüh.
Üç tane sargı kaldı.
Arkadakileri kaçırmasaydım süperdi. Neyse gayet güzel oldu. Bir şey olmaz.
Abi onda kesin kesin tabanca var onda.
Abi tabanca değil ya. Çok sağlam sıktı. Keskin olması lazım bunda. Neymiş? Bu ne lan? Bunu alayım mı? Almayayım. Ya şurada iki kilim çöp oldu. Onlara üzüldüm ya. Tüh. Bunun da kiti yokmuş Allah'tan. Basamamış herhalde. Lan Barış tüh. Bak abi Barış Essen'le çarpışıyordu ya. Adamı öldürmüş burada ya.
He he he.
Vicdansız. Tüh. Neyse kaldasında bir de biz öldürdük.
Biz ekmeğimizi yiyiz yani.
Her şey.
Alsana lan şunu. Gel abi buggy'yi alıp gidelim. Ya iki kilimi çöp etti ya. Vallahi çok üzüldüm.
Ne varmış onlarda? Ne kullanıyorlar?
Scarel M iki yüz kırk dokuz. Ben mini alayım mı? Mini alayım ya.
O kadar.
Aynen bunlar abi. Çok bir şey yok yani.
Tabanca vardı herifte ya.
M yedi yüz altmış iki koydum abi buraya. Şey M yedi yüz altmış iki diyorum. yedi altmış iki.
I got supplies.
Onda da Scarel M yedi yüz altmış iki vardı.
Yok yok var bende onlar.
Tamam. Hadi gel gidelim abi hızlı hızlı.
Solda da vardı araç.
Ha, çatışma var burada.
Hemen olaya müdahale edelim abi. Gel.
Ah kaldım burada. Hop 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 hop.
Neredeler ki ya bu kadar?
Gelen var. Ses var yakında.
Hadi ya. Ben şuraya kendimi bir atayım.
Ben nereye kayboldum? Alan verdi.
Ee,
Fişek attılar buradan.
neredeler ya?
Ulan geldiğimiz yer kuruyor be.
Hey ya. Lan sıkıştım.
Salak, yemin ederim geri zekalı bu çocuk ya.
Lan sıkıştım lan.
Lan şimdi kıyamet kopuyordu burada.
Siz gelince kavgayı kestiler abi herhalde. Aha üç. Allah'ım en sevdiğim. Bak bu da işe yaramıyor. Araç sesi abi, araç sesi.
Bakıyorum, yakınım sana.
Güzel. Var mı abi kimse? Geleyim mi?
Yok. Bak orada var bir şey.
Aynen buradalar abi. Baydım abi birini.
Harun Bey.
Lan Cüneyt abiymiş bu. Cüneyt abi. <laughs> Cüneyt abiyle birbirimize sıktı.
Köpek.
Ay, aklım gitti.
Yok bir de şey araya girip çıktı ya.
<laughs> Vallahi abi ya. <laughs> Deli gibi Cüneyt abiye sıktım korkudan. Abi gel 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 gel. Gel. Sana Muhsin bulduk gel.
Marked an enemy's death crate.
Gel gel gel. Of. Ne sıktık lan.
Nerede?
Kutunun içinde abi.
Heh.
<laughs> Vallahi korkudan aklım gitti ya. Altın var mı abi hiç üstünde? Altınımız da yok ki.
Altın var kardeşim.
Ne kadar?
Kardeşim yirmi dokuz tane.
yirmi dokuz. Tam at abi, tam yetiyor. At yere at. Tamam. Koş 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 koş. Alayım şu M yirmi dört.
Bot görürsen sal da beni şuna şey yapayım.
Ne yapayım abi? Ha bot mu? Tamam. Görürsem salayım.
Bot görürsen diyorum. Ha.
Tamam gel. Bu saatten sonra bot biraz zor abi.
Gidiyor muyum?
Bence hiç acıma kimseye.
Evet evet.
Aha karşıda adam var abi.
Ha gördüm.
Oy. Cüneyt abi dikkat et. Muhsin'le mi aldın sen onu?
Aldım aldım.
Lan araç. Araç. Aha araç. Oy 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 oy. Burada çatışma var abi.
Burada da araba var içeride. Yanımızda var.
Ha. Zaten senin sıktığın bot değildi abi. Gerçek adamdı.
Gerçek adam, gerçek adam.
He.
Rupa daldı o. İçinden vurdum herife.
O güzel. Ben de bir tane şurada avladım. Biri de Toros'la kaçtı. Nereye gitti lan bunun ikili?
O burada sürünüyor olabilir ha yerde.
Yok öldürdüm.
Öldürdün mü? Geldi mi ikili?
Ha Allah Allah. Geldi geldi. Ama Toros'la bir ekip kaçtı.
Ha burada galiba bak yanında.
Neyse bas gidelim. Abi az önce videoda bir ekibi bir kovaladım, bir kovaladım. Ta Military'den Pochinki'ye kadar. Adamlar durmadı ya.
Allah Allah. Kaçtılar yani.
Vallahi kaçtılar ya. En son benim benzinim bitti. Az ileri gittim, onun benzini bitmiş. Bir ton zulüm ya. Ee, ekipler nerede? Canlandırma şurada.
Dur aşağıda mı kaldı?
Aşağıda kaldı. Abi adam var.
Alan verdi bir de. Nerede o?
Of, head yedi burada.
Marked a location.
Dikkat et abi. Güzel bir head yedi.
Oy. Oy. Ben tutabiliyorum abi. Cüneyt abi.
Geliyorum.
Ölme, dikkat et. Çok güzel sıkıyor adam. Tam arkandayım. Dur geliyorum bir dakika. Geliyorum. Geldim. Geldim abi. Tamam. Oo, adam Toros'la geliyor.
Arabayla biri önden gidiyor, sağdan gidiyor.
Tamam gitsin.
Hayır hayır bak biri de dışarıda.
Oy. Ana!
Anam çok korktum bir anda, acayip korktum. Acayip korktum.
Adam burada yatmış abi.
Marked a location.
Aa, adam sürünüyor abi, dikkat et. Uzi var elinde. Lan! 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 Abi yok böyle bir şey ya. Yine ben bayıldım. Oy, Toroslu arkadan gelirse cam basmamıştım aslında. Cam bassaydım bir ihtimal.
Bu baya baya gitti ya.
O bıraktı kaçtı ya niyeyse. Abi ben bayılmaktan mahvoldum ya. Yok böyle bir şey.
Deminki mi acaba ya?
Bilmiyorum ki. Direkt öldü mü abi? Aa, deminki olabilir.
Öldü.
Ne güzel yatmış ya. Ne güzel yatmış ya.
Allah Allah.
Aha benim bir kilim daha geldi.
Burada niye bırakıp bırakıp kaçıyor millet ya?
Bilmiyorum ki. Bu diğer öldürdüğümüzün kili nerede abi? Şurada. Ona da bakalım hızlıca. Oy. Adam ne sıktı be. Hiç beklemiyordum. Hiçbir şey yokmuş. E niye bunları bırakıp kaçtı? Vay be, arkadaşlarını sattı gitti.
Bisikletle gelmiş biri.
Ha. Aracı alıp geleyim abi, hemen hızlıca gidelim buradan. Kaç kez bayıldım be? Üç kez bayıldım herhalde.
Hmm, aynen aynen.
Nasıl? Hani? Ha, orada araba mı var?
Ha, aşağıda buggy var.
Ha hadi gidelim.
Marked a vehicle.
Ya buggy de tehlikeli. O adam nereye kaçtı ya? Var mı Cüneyt abi kimse? Ulan Cüneyt abi yapıştırıyor.
Yok yok bir şey yok.
Oy! Alan geldi.
Cüneyt abi birine sıkıyor ama ben görmüyorum. <laughs>
Sen görmüyor musun sen?
Yok adamı görmedim ben. Nerede abi?
Burada, burada tam önümde biri duruyor.
Allah Allah.
Bak burada benim önümde şu anda.
Yok abi. Allah Allah. Aa.
Aha. Gördün mü?
Yok gözükmüyor bende.
Bak eğilip kalkıyor.
Allah Allah. Dur bir mikrofonu açayım. Alo. Aa zıplıyor. Sesi geliyor. Aha. Aha. Ses var mı ses? Ses. Aa zıplıyor. Bunlar bence bug yapmış abi.
Evet, evet.
Aa. Başkan ses var mı ses? Hadi. Abi hadi gidelim, alan çok vuruyor. Vay be. Ee, bu adam oyunu kazanırsa ne olacak?
Bilmem.
Vay arkadaş.
Fotoğrafını attım sana.
Ha yok gördüm gördüm. Ben de sonradan çıktı. Neyse videoya clickbait çıktı o zaman.
Çıktı mı? Ha. Ulan
Biz ekmeğimizi yiyeceğiz.
sıkıyorum sıkıyorum ha.
Gel şurada bir.
Sıkıyorum sıkıyorum uzaktan. Kafayı da yiyor.
Vay be. Canımızı toplayıp gidelim abi. Sen bu buggy'de çok rahat düşersin. Var gel abi. Gayet güzel.
Drop düşüyor sola. Sola drop düşüyor.
Sola düşsün. Okey. Şöyle güzel bir mevzi alalım.
Evet.
Şurası iyi gibi abi. Ne diyorsun? Bura gayet güzel gibi. Araç da şöyle saklanıyorsa.
Burayı iyi.
Aynen bu da iyi. Burada oynarız. Arkaya da bakar ol abi. Ne olur ne olmaz.
Çıkmıyor.
Abi oyunda acayip hile var ya. Aha adam. Adam burada abi.
Marked a location.
Dikkat et. Orada bir adam var. Aha. O kimdi lan? O orada birine bakıyordu. Şurada birine bakıyordu.
Marked a location.
Demin
Ya bir ses.
ses var senin mi o?
Bir ses var abi. Benim de değil, senin de değil. Bir ses var ama nerede onu anlamadım ya. Yemin ediyorum tribe bindim adam yüzünden.
Yalnız adam neyse takılmıştı abi, biliyor musun? Gel abi gel, yer alalım. Yapacak bir şey yok. Saman balyalarında illa birileri vardır. Şu drop'a baksak mı abi diyorum. Bir kişi şurada ama diğeri nerede? Aha adam geldi. Ana! Abi alanda değiller, biz de değiliz. Gel geri. Onlar alana gelecek. Neredeler? Tamam. Onlar bir şekilde bu alana gelecek. Anam! Lan! Benim tavaya burada.
Marked a location.
E bu diğerleri nerede? Arkadan gelen. Nerede abi? Görebildin mi?
Marked a location.
O ne be? Sen başka yerdesin. Bir dakika. Abi beş elli altı iş var mı ya?
beş elli altı var kardeşim.
Biraz atsan abi ya. Gördüm. Hadi be. Sağ taş dolu abi.
Marked a location.
Sen solu kes, ben sağı kesiyorum. Yemedi mi? Rahat oyna abi, ben de. Sağ ben de.
Marked a location.
Hadi be. Çok mu uzak ya? Niye değmiyor? Ya sen oynamayacaksın. Alan da onda. Biz seninkine bakalım abi. Nerede? Alabildin mi abi adamı?
Yok alamadım vallahi, yere verdim. Enerji basıyor şu anda.
Tamam. Onlar iki kişi.
iki iki onlar. Onlar bizim farkımızda değil de sürünüyordu.
Ha.
Ama çıkacak oradan.
Çıkacak çıkacak, mecburen çıkacak. Gördüm. Gördüm. Tamam. Ne kadar boşa sıktım be. Vallahi ne kadar boşa sıktım.
Yedi kafaya. Canı yok abi.
Marked a location.
Ee, biri orada ya diğeri.
Peki ya bir insan bir şekilde beyin kapasitesinin yüzde yüzünü kullanmaya başlarsa acaba ne olur?
Bir kişi yok. Gayet güzel. Tin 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 tin. Tin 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 tin. Goodbye. Yetişmedi mi lan? Yetişti mi lan?
Şerefsiz evladıyım, gözlerim yaşarıyor ya.
Yetişmedi.
Sana attı.
Bomba mı attı?
Bomba atıyor. Bir tane daha attı.
At at yeriz. Nasıl olsa geleceğim buraya. Boş ver abi, bırak çırpınsın alan bizde. O gelecek. Tin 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 tin. <laughs> Kanka ben o sisin içine bomba atarım yalnız ha. Hoppa. <laughs>
Winner winner chicken the dinner.
Vallahi sonunda çorba parası çıktı ya.
We're the best.
Evet arkadaşlar, on iki kilimiz, iki bin kırk dört hasarımız var. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.